2-3 yemek kaşığı zeytinyağı da üzerine gezdirip ocağın üzerine alıyorum. Kaynamaya başladığında ocağı düşük ayara alıp kısık ateşte demlene demlene pişmesini sağlıyoruz. Dolmalar suyunu çekip piştikten sonra servis edebilirsiniz. Bu şekilde yanında yoğurt ile, ayran ile afiyetle tüketebileceğiniz kıymalı biber dolmamız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.